Gün madencinin çıkarmadığı sesi çıkarmaya çalışacağız. Herkes duysun diyorlar Fernas işçileri, bir lokma yemiyorlar, bir kelime etmiyorlar, bir adım da geri atmıyorlar. İnsani koşullarda çalışmak istiyoruz. Biz can güvenliği istiyoruz. Biz insanca yaşayacak ücret istiyoruz diyorlar. Ve madenden çıktılar, yürüdüler, çıplak ayakla Ankara'ya geldiler. Meclise gitmelerine izin verilmedi. Dün gece açlık grevinde şu görüntüleri bir dinleyin lütfen. Sadece kasklarının, baretlerinin sesi yankılandı Kurtuluş Parkı'nda, Ankara'da. Ankara'da betonda yalın ayak, dönüşümsüz, sessiz açlık grevindeler artık. 51. gün, 51 gündür eylemdeler. Daha evvel de gündüz çekilen görüntüler var. Bir dinleyin lütfen. Daha evvel de meclise yürüdüklerinde, yalın ayak meclise girdiklerinde kahve molasına onları taşıdık. Fernas işçilerin direnişi bugünlerden geriye kalacak olan en önemli direnişlerden biridir. Patronları AKP milletvekili, Batman milletvekili Ferhat Nasıroğlu. Ferhat Nasıroğlu'nun ortağı Koç Holding. Türkiye'nin en büyük holdingi. Birazdan anlatacağım size. AKP milletvekili ama ticari hayatına devam ediyor ve ihale almaya doyamıyor devletten. İhale üstüne ihale alıyor ve madencilerin ve yanında çalıştırdığı işçilerin sesine kulak vermiyor. O işçiler meclise yürüdüler. Polis etraflarını sardı. Günlerdir Kurtuluş Parkı'ndalar, Ankara'nın göbeğinde. Yolunuz düşerse Kurtuluş Parkı'nda bir uğrayın lütfen. Yanlarında olduğunuzu hissetsinler. Fiziken de yanlarında olduğunuzu hissetsin. Fernas Maden İşçileri. Bağımsız Maden İş Sendikası bu yürüyüşü, bugünlerden geriye kalacak o direniş öyküsünü yazan sendikadır. Evet, seçimden bu yana, yerel seçimden bu yana özellikle Türkiye'nin farklı yerlerinde işçiler eylemde ve bugünün hikayesi işçilerin eylemidir. Ağır şartlar altında çalıştırılan, açlık sınırının altında çalışmaya mahkum edilen, her gün bir arkadaşlarını adına kaza denilen iş cinayetlerine kurban veren işçiler sesleri duyulsun istiyorlar. Taşın üstünde, betonun üstünde yalın ayak uzanıyorlar öylece. Onlar artık konuşmuyor. Düne kadar zaten söyleyeceklerini söylediler. Bugünden sonrası bizde. Onların çıkarmadıkları ses olmak zorundayız. Bakın bu ekmek kavgası, can kavgası başka başka şeye benzemez. Bir kulak verin lütfen.
Özgür olun yani. Ferhat Bey özgür ol.
Pes doğrusu ya. Bakanla görüşmeye gidiyoruz. Randevu istedik. Döneceğiz dediler. Kaldırımdan yürüyoruz. Pankart yok. Madenci bareti ve çıplak ayağı var. Kaldırımdan istediğimiz gibi yürürüz. Yok memlekette büyük siyasi olaylar varmış da, büyük siyasi tehlikeler varmış da emniyet böyle tezleri ileri sürüyor. Ne alakası var bizim siyasi olayla? Ekmek kavgası bu. Can kavgası bu. Madenci yürüyünce mi memleketin düzeni bozulacak? O zaman çöz kardeşim, gidelim 5 saniyeye. Gidelim. E çöz. Bunu bütün milyonlar izliyor. İnsanlar aynı durumda. Çöz, alkış al. Yaşamak istiyorum diyor, ocağı denetle. Soma'da madenlerdeki aynı ortalama ücreti almak istiyorum diyor. Ver parasını. Bu kadar ya. Sen son 20 yılda servetini milyon kat artırdın Ferhat Bey. İşçi yoksullaştı. İşçin yoksullaştı. Ne diyorsun buna? Bu Allah'ın takdiri mi? Allah mı veriyor sana bunları? Sen ucuza çalıştırıyorsun. İş güvenliğinden kaçıyorsun. Oradan karını katlıyorsun. Böyle değil mi? Yüce Rabbim mi veriyor sana bunları? Sen Mehdi misin? Peygamber misin? Kimsin sen? Kutsal kul musun? Biz lanetli miyiz madenciler olarak?
Bakın, hanginiz elektrik kaçağı olduğunu bildiğiniz yerde çalışmak ister? Hanginiz her gün bir arkadaşınız kaza denilen cinayetlere kurban gitme riskiyle madene inerken o madenden ekmek çıkarmak ister? Durduk yerde insan günler boyunca yalın ayak asfaltın üstünde yürüyüp Ankara'ya gelmez. Meclise gittiler, meclisten çıkarıldılar. Ankara'da yürümek istediler. Memleket zaten karışık, şimdi buna gerek yok diye etraflarını çevik kuvvet polisi sardı. Kurtuluş Parkı'nda öylece yatıyorlar, uzanıyorlar. Açlık grevine gittiler. Bakın, İstanbul'da Fernas Madenciliğin ortaklarından Koç Holding binasının önünde, Ankara'da Kurtuluş Parkı'nda eylemlerini sürdürüyorlar. Türkiye'nin en zengin iş insanları, patronları ve Türkiye'nin en zenginleri bir avuç madenciye açlık sınırının üstünde para veremeyecek, öyle mi? Onları insanca koşullarda çalıştırmayacak, öyle mi? Bunun adı kölelik mi? 21. yüzyılın köleleri mi işçiler? Madenciye ses vermek, ses olmak zorundayız.
Ankara'da kendisini muhalefette konumlayan tüm milletvekillerinin de yanlarında olmaları gerekiyor madencilerin. Ha diyeceksiniz ki Türkiye İşçi Partisi orada mı? İlk günden beri orada. Ahmet Şık oradaydı. En son madencilere destek olmaya gitti. Madencilerin çıkaramadığı ses olmak zorundayız. Bakın onlar günlerdir haykırıyor, duyulmuyor. Artık konuşmuyorlar. Artık açlık grevindeler. Bakın Soma'da Fernas madencilik işçileri 301 madencinin öldüğü Soma katliamında, Cumhuriyet tarihinin en korkunç iş cinayetinde arkadaşlarının cansız bedenlerini madenden çıkarmaya çalıştılar. Hangi şartlarda çalıştıklarını onlar anlattılar. Kimse kulak vermedi. Buraya bu haykırışı taşımak boynumuzun borcu. Lütfen kulak verin.
Gidememiştim o gün. Dedim ki ben yarın gelemeyeceğim.
Ben seni başka zaman yavaş geliyorum, olabilir mi?
Beni dedim işe kullanmadığım hafta tatillerini yazın. Gelemeyeceğim dedim.
Ben anlayamıyorum.
Geldim. Ama ne zaman geldim? Telefon geldi de öyle geldim.
Beklesem, beklesem olur mu?
Geldiğimde ne gördüm biliyor musunuz? 301 arkadaşım bu şekilde yatıyordu. 301 arkadaşım bu şekilde yatıyordu. Soğuk hava depolarına koymuşlar. Morglara koymuşlar. Önüme bir tane dev ekran televizyon koydular. Hepsinin tek tek fotoğraflarını gösterdiler. Yine mi göreceğiz? Yine mi yerlerde yatacağız?
Bir şey yok mu?
Biz bu ocaktan çıktık arkadaşlar. Neden biliyor musunuz mu? Fıtratımızda yoktu bizim ölüm.
Kardeşim.
İşte burada. İş güvenliği olmadığı için fıtratımızda yoktu.
Ve hala uzanarak eylemleri
Diyorum size bak, 1,5 ay hafta tatili kullanmamıştım.
işçileri arkadaşım da gösterecek. Hala işçiler uzanıyor.
Ne demek? Çalışın hadi yer altında veya polis arkadaşlara soruyorum.
İşçilerin en büyük talebi toplu koşullarından kaynaklı şikayetleriydi.
Çalışın bakalım 1,5 ay hiç dinlenmeden. Fıtrat mıdır bu?
Şikayetleriydi. İşçiler şu an şunu söylüyor.
Fıtrat mıdır?
Bakanlıkla eğer görüşebilirsek ve bakanlık bize derse gidin Fernas Madenci'de çalışabilirsiniz derseniz gidip çalışacağız.
Hepsi böyle yatıyorlardı. Hepsi böyle yatıyorlardı. Herkes zannetti ki kömür yandı.
Ama bizim talebimiz işçiler orası bakanlık tarafından şu an hala hazırda çalışmaya devam eden maden.
Kömür yanmadı arkadaşlar. Yuvalar yandı. Türkiye'nin kalbi yandı.
Durmuş Olgunsoy'dur konuşan.
Emekçiler yandı.
Konuşan maden işçisinin ismi Durmuş Olgunsoy'dur. O gün de böyle yatıyordu arkadaşlarımız, 301 madenci. Soğuk hava depolarına koydular cansız bedenlerini. Önümüze bir televizyon koydu patron. Tek tek fotoğrafları da gösterdi. Biz de mi ölelim diye soruyorlar. Patron AKP Batman Milletvekili, bir kez daha söyleyeyim, Ferhat Nasıroğlu. Türkiye'nin en zengin iş insanlarından biri. Türkiye'nin en zengin bir başka grubu Koç Holding'de ortakları. 43.4 milyar liralık bir ihale aldı en son bu patron.
Milletvekilleri ticaret yapmaya devam edebilirler mi? Patronluk yapmaya. Ya milletvekilisindir ya da işinin başındasındır. Milletvekili olup da iktidar ayrıcalığını kullanarak servetine servet ekleyen patron, çalışanlarının, madencilerinin günlerdir çıplak ayak yürüttükleri eyleme karşı da sağır ve dilsiz oynamaktadır.